Hoş geldiniz kanalıma. Ben Yavuz Yılmaz. Sevgili öğrenciler, Milli Eğitim Bakanlığı iki bin yirmi bir yılı bursluluk sınavı tarihini açıkladı. Ekranda görüyorsunuz, sınav uygulama takvimi diyor. Bakınız, sınav tarihi olan bölümü yuvarlak içine alıyorum. Hemen altta ne yazıyor? Sınavın tarihi yazıyor. Sınav tarihi beş Eylül iki bin yirmi bir'dir sevgili öğrenciler. Tekrar okuyorum, beş Eylül iki bin yirmi bir tarihinde bursluluk sınavı saat onda başlayacaktır arkadaşlar. Sınıf düzeylerine bakalım. beş, altı, yedi ve sekizinci sınıflar hazırlık sınıfı, dokuz, on ve on birinci sınıflar bursluluk sınavına girebilir. Sevgili öğrenciler, sınav başvuruları önceden yapıldığı için sınav başvurusu artık yapılamıyor. Zaten şuraya yazmış, başvuru işlemleri tamamlanmıştır diyor. Başvurular sekiz Şubat ve yirmi altı Şubat iki bin yirmi bir tarihleri arasında yapılmıştır arkadaşlar. Peki hocam, sınav giriş belgesi nasıl alacağım? Şurada yazıyor bakın arkadaşlar. Sınav giriş yeri ilanı diyor. Sınav tarihinden en az yedi gün önce Milli Eğitim Bakanlığı'nın internet adresinden arkadaşlar sınav yerleri ilan edilecek. Peki sınav sonuçları ne zaman açıklanacak? Sınav sonuçları yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi bir tarihinde açıklanacak. Sevgili öğrenciler, sınavın kapsamına geldim. Şimdi sınav ilgili derslerden Talim ve Terbiye Kurulu Başkanlığı'nın belirlediği kazanımlar kapsamında uygulanacak. Aşağıdaki tablolarda sınav kitapçığında bulunan dersler ve derslere ait soru dağılımları yer almaktadır. Sevgili öğrenciler, sınav konuları sizler için hazırladığım bursluluk sınavı deneme videolarının altında vardır. Orada iki bin yirmi bir yılı bursluluk sınavı konularını bulacaksınız. Tablo biri inceleyelim arkadaşlar. beş, altı ve yedinci sınıf öğrencileri Türkçe, matematik, fen bilimleri, sosyal bilgiler derslerinden yirmi beşer soru olmak üzere arkadaşlar toplam yüz soruya cevap verecekler. Sevgili sekizinci sınıf öğrencileri ve hazırlık sınıf öğrencileri, sizler için konular yani soru konuları sekizinci sınıf müfredat programından hazırlanacaktır. Yine bursluluk sınavı denemesinin altında arkadaşlar açıklamalar kısmında sekizinci sınıf bursluluk sınavı konuları yer almaktadır. Mutlaka bursluluk sınavı ile ilgili denemelerimi izleyiniz. Sizlere büyük faydası olacaktır. Yine sekizinci sınıfta arkadaşlar Türkçeden yirmi beş, matematikten yirmi beş, fen bilimlerinden yirmi beş ve sosyal bilimlerden Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük ile din kültürü ve ahlak bilgisi arkadaşlar olmak üzere yirmi beş soru, yani toplamda yüz soru yine sekizinci sınıf bursluluk sınavına giren öğrencileri karşılayacak sevgili öğrenciler. Son tabloda dokuz, on ve on birinci sınıf öğrencilerinin soru dağılımı var. Şimdi Türk Dili ve Edebiyatı yirmi beş soru, matematik yirmi beş soru, fen bilimleri yani fizik, kimya ve biyolojiyi içeriyor yirmi beş soru, sosyal bilimler, tarih, coğrafya ile din kültürü ve ahlak bilgisi dersleri yirmi beş soru, toplamda yine yüz soru dokuz, on ve on birinci sınıf öğrencilerine merhaba diyecek. Değerli öğrenci arkadaşlar, sınavda din kültürü ve ahlak bilgisi dersinden muaf olan öğrenciler için beş, altı, yedinci sınıflara sosyal bilgiler dersinden, sekiz hazırlık sınıfı, dokuz, on, on birinci sınıflara sosyal bilimler dersinden, aynı sınıf seviyesindeki öğrencilerin din kültürü ve ahlak bilgisi dersi soru sayısı oranında sorular yer alacaktır. Arkadaşlar, soruların cevapları aynı olacağı için sizler istediğiniz soruları çözün. İsterseniz sosyal bilgiler sorusunu çözün, isterseniz din kültürü ve ahlak bilgisi sorularını çözün. Hocam ne demek istediğiniz, örnekler misiniz? Hemen örnekleyelim arkadaşlar. Şu an ekranda gördüğünüz soru kitapçığı iki bin yirmi yılı sekizinci sınıf bursluluk sınavı soruları arkadaşlar. Sosyal bilimler testi diyor. Bakın bir numaralı sorudan başlamışız. Hemen sayfayı aşağı doğru alalım arkadaşlar. Peki. Bakın yedinci soru, on ikinci soru, on üçüncü soru. Sevgili öğrenciler, on dördüncü sorudan itibaren din kültürü ve ahlak bilgisi dersini okuyanlar aşağıdaki soruları cevaplayacaktır diyor. Bakın on dördüncü sorudan itibaren toplam on bir soru var. Sevgili öğrenci arkadaşlar, sayfanın ilerisinde bakın yirmi beş soruyu ne yapacak? Tamamlayacak. Ve yine şöyle bir bilgi olacak. Bilgimiz şurada bakın, soru yirmi beş demişim. Demiş daha doğrusu Milli Eğitim Bakanlığı. Ve arkadaşlar yirmi beşinci soru bitince din kültürü ve ahlak bilgisi dersini okumayanlar aşağıdaki soruları cevaplayacaktır diyor. Sevgili öğrenci arkadaşlar, soruların cevapları aynı olacağı için, aynı seçenek olacağı için isterseniz din kültürü ve ahlak bilgisi sorularını çözün, isterseniz kalan sosyal bilgiler sorularını çözün. Son olarak sınav uygulama tablosuna bakalım. beş, altı, yedi, sekiz hazırlık sınıfı, dokuz, on ve on birinci sınıf öğrencileri sınava başvuru yapmışlardı. Toplam yüz soru bize merhaba diyecek. Sınav saati ve süresi saat onda başlayacak sınav ve sınavın süresi iki saat yani yüz yirmi dakika. Arkadaşlar cevap seçenek sayısı dört olacak. Kitapçık türleri A ve B olacak. Sevgili öğrenciler, son olarak birkaç cümle daha sarf edelim ve videomuzu sonlandıralım. Şimdi arkadaşlar sınav beş Eylül iki bin yirmi bir tarihinde tüm sınav merkezlerinde Türkiye saatiyle onda başlayacak. Bunu az önce size söylemiştim. Yine sınavda dörder seçenekli olmak üzere toplamda yüz soru sorulacak. Sınav süresi yüz yirmi dakika olacak. Bunu da az önce söylemiştim. Şimdi kimlik kontrollerinin yapılabilmesi için arkadaşlar yine salonlara yerleştirmenin zamanında yapılabilmesi için öğrenciler en geç dokuz otuzda sınava girecekleri binada hazır bulunacak. Sevgili öğrenciler, öğrenciler sınava gelirken yanlarında geçerli kimlik belgeleri. Hocam nedir o geçerli kimlik belgeleri? Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaralı nüfus cüzdanı, yine Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı veya geçerlilik süresi devam eden pasaport.
Pasaportları olmayan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşları için fotoğraflı ve kimlik numaralı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kimlik kartı ile koyu siyah ve yumuşak uçlu kurşun kalem, kalem tıraş ve leke bırakmayan silgi olacak. Yani öğrenciler bunları yanında bulundursun. Sevgili öğrenci arkadaşlar, geçerli kimlik belgesi yanında olmayan öğrenciler sınava alınmayacak. Artık yani geçerli kimlik belgeni de yanında taşı arkadaşlar. Sadece sınav için değil, sizler her zaman kimlik kartlarınızı yanınızda taşıyın lütfen. Bu sizin vatandaşlık görevinizdir. Son bir bilgimiz var sevgili öğrenciler. Şimdi beş, altı, yedi, sekiz hazırlık sınıfı, dokuz, on, on birinci sınıflar için ağırlıklı katsayıları derslere göre nasıldır? Nedir arkadaşlar? Evet. Bakın Türkçe, Türk Dili Edebiyatı üç, Matematik üç, Fen Bilimleri üç, Sosyal Bilgiler, Sosyal Bilimler üç. Yani katsayılar eşit arkadaşlar. Bu nedenle sizlerin bu sınavda netinizi yüksek tutması gerekir. Evet. Netlerinizin sayısının yüksek olması gerekir arkadaşlar. Ders fark etmeksizin, ders gözetmeksizin netlerinizin sayısının yüksek olması gerekir. Örnek veriyorum, sekizinci sınıf öğrencileri sınava girecek. Toplam yüz soru sorulacak. Senin netin doksan beş olmalı arkadaşım. Yani veya doksan dört olsun. Yani altı tane yanlışın olsun hadi ama doksan beş doksan altı netin olsun sevgili öğrenciler. Bakın burası çok önemli ama ama çok önemli. Katsayıların hiçbir faydası yok. Sen netlerini ne yapacaksın? Yüksek tutacaksın. Sevgili öğrenciler, son olarak sınav tarihini tekrar edelim. beş Eylül iki bin yirmi bir tarihinde bursluluk sınavı yapılacak. Saat onda başlayacak bursluluk sınavı. Şimdi arkadaşlar öğrencilerin sorduğu soruya gelelim. Hocam bursluluk sınavı nasıl kazanılır? Arkadaşlar bunun bir cevabı yoktur. Bakın kanallar şöyle yapın böyle yapın, bursluluk sınavını son bir ayda nasıl kazanırsın falan da filan da. Sevgili öğrenciler, bunun sihirli bir cevabı yoktur. Sevgili öğrenciler, yapmanız gereken üç şey var. Hemen sıralıyorum. Şimdi geçmiş yılların sorularını çözeceksin. Kanalımda geçmiş yılların sorularını bulacaksınız. Bir zahmet arayın. Yine arkadaşlar sınavı kazanmak istiyorsanız belirli bir miktarda sınavı kazanacak miktarda soru çözeceksiniz. Şimdi beşinci sınıf öğrencileri günde yüz elli, altıncı sınıf öğrencileri iki yüz, yedinci sınıf öğrencileri iki yüz elli üç yüz arası, sekizinci sınıf öğrencileri üç yüz veya üç yüz elli civarında ne yapacak? Soru çözecek. Sevgili öğrenci arkadaşlar, bakın bu soruların, bu soru sayısının kesin bir sınırı yoktur. Ben beşinci sınıf öğrencisine yüz elli diyorum, sen iki yüz çöz. Herkes kendini bilir. Herkes kendini benden iyi tanır, bilir sevgili öğrenciler. Diyeceğim o ki değerli arkadaşlar, soru çözmeden sınavı kazanamazsın. Egzersiz yapman gerekiyor. Soru egzersizi.
Yine sevgili öğrenciler, kitap okuyacaksınız. Kitap okumadan sınav kazanılmaz. Bunu unutmayın. Kitap okumanın sadece Türkçe dersiyle alakası yok. Matematik, fen, sosyal bilgiler dersleriyle alakası vardır. Kitap okuyan bir öğrenci bütün derslerde başarılı olur. O zaman şöyle bir tekrar edelim. Bursluluk sınavı nasıl kazanılır? Evet, geçmiş yılların sorularını çöz. Sınavı kazanacak miktarda soru çöz ve kitap oku. Ben herkese sınavda başarılar diliyorum.